Değirmenlik Belediyesi hudutları içerisindeki gıda işletmelerinin kurumsallaşma yönünde güçlendirilmesi, ürün kalite ve hijyen standartlarının yükseltilmesi ve yerel otorite olan belediyenin gıda güvenliği denetim mekanizmasını etkinleştirmek amacıyla yapılacak olan Değirmenlik Belediyesi'ne bağlı köylerdeki gıda işletmelerinin geliştirilmelerinin ve ürün kalitelerinin artırılması projesi 9 Mart Çarşamba günü başlıyor. Saat 9'da Değirmenlik Spor Kulübü lokalinde düzenlenecek olan bir tanıtım kokteyli ve basın toplantısı ile başlayacak olan seminerlerin ilk ayağı yine 9 Mart Çarşamba günü saat 13-18 saatleri arasında Değirmenlik Lisesi'nde gerçekleşecek. Değirmenlik Belediyesi'ndeki aile tipi üretim yapan küçük orta boy gıda işletmecilerinin ve özellikle de bunların arasındaki geleneksel yöntemlerle doğal köy ürünü üretenlerinin varlıklarını sürdürmesini ve tümünün rekabet güçlerini artırmaları desteklenecek. Ekonomi, Sanayi ve Ticaret Bakanlığı'nın koordinasyonunda yürütülen, Türkiye'nin Lefkoşa Büyükelçiliği tarafından finanse edilen ve Türkiye Çukurova Kalkınma Ajansı'nın program kapsamında teknik destek verdiği Rekabet Gücünün Artırılması Mali Destek Programı kapsamında gerçekleşen ve Kuzey Kıbrıs'ta bir belediye tarafından ilk kez yapılacak olan seminerlere vatandaşlar da davet edildi.